Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oyun adamı bana kaç gün önce yazmıştı. Ama bana yazmıştı ki ne tür değerli bloklar var. Şimdi ben ona o yorumu bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu yorumda söylüyor. Kanka o zaman nedir de ne tür değerli bloklar var videosu. Biz de bunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bize biraz daha da ihtiyaç olan bu çakmak zaten iki şey yarıyor. Onu şimdi size göstereceğim. Şöyle ilk obsidiyenimizi alıyoruz. Değerli blok bu. Değerli blok arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Bu ne patlatırsanız dayanıklı kalır. Hiç zaman patlamaz. Bakın. Bu portal yaptık. O yüzden de değerli blok adlandırıyor. Bunu da atalım bir. Evet, sıradaki redstone block. Redstone sonra göstereyim. Şu nether block. Nether block'unu diyorsunuz ki bu çakmak yakıyorsunuz. Bakın şimdi. Görün ne olacak. Ya reklam veriyor ya. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi söndü. Şimdi bunu bakın şimdi. Hiçbir zaman sönmeyecek arkadaşlar. Şöyle yanlarını açalım bir. Size de aydından gösterebileyim. Gördüğünüz gibi kaç sefer yaptık. Hiç sönmüyor. Bakın. Normal bir ateş gibi yanıyor. Bunun da değerini anladık arkadaşlar. Bu çakmağa da ihtiyacımız kalmadı artık. Evet, sönmüyor hala. Söndürelim ki bir yerler yanmasın. Üçüncü de bu. Hangisini sevdiğiniz yorumlar yazın. Portal seçtiyseniz yorumlar 1. Sönmeyen ateşi sevdiyseniz yorumlar 2 yazın. Şimdi bu bloğun ne önemi var? Bu bloğun ne önemi var? Hepimizin bildiği gibi bu blokta arkadaşlar çok önemli taşınıyor. Bunu özellikle redstone yapıyor. Redstone sayesinde bu blok oluşturabiliyor arkadaşlar. Bunun için bloğa ihtiyacımız yok. Tabii ki de redstone'a ihtiyacımız var. Şöyle bir tanesini şöyle koyduk. Aa, tavuk çıktı. Evet, bir tanesini koyduk. Şimdi redstone'a ihtiyacımız var. Redstone. Diyelim ki bir demir kapını açamıyorsunuz. Şimdi elinizde redstone var.
Redstone'la nasıl açarsınız? Bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bunun da değeri bu. Kapıya da ihtiyacınız olabilir ama size yine de göstermiş oldum. Şuna bir sökelim. Birisi gelip çalır da. Şunu da atalım. Başka şeylere de ihtiyacı duyuluyor ama benim çok vaktim yok. Şimdi bunun ne işe yarıyor? Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi bu ışık bloğu, ışık bloğundan çok istifade ediliyor. Bu yüzden de bu esas blok işe yaramasında, yani esas blok bunlar sayılıyor. Şimdi de arkadaşlar bu blok gece olmasını bekleyemem. Zaten siz deneyebilirsiniz. Yani ben bunu Minecraft'ta yapmıyorum. Craftsman oyununda yapıyorum. Asıl konuya geldik arkadaşlar. Asıl konu. Bu ışık taşını nereden bulabilirsiniz? Bakın. Bunu nereden bulabilirsiniz? Tabii ki de bu portaldan ihtiyacınız duyulacaktır. Bu da bu kadardı. Ama onun birçok işe yaramaları var. Yani bu hani redstone block gibi işliyor. Deneyebilirsiniz. Evet, evet, evet. TNT, TNT. Evet. Size az önce ne dedim arkadaşlar? Şimdi ona bakın. Söyledim ki bu patlamıyor. Şimdi bakın. Videoyu da pause yapmayacağım. Neden pause yapacağım ki? Baştaşını yakıyorum. Bakın. Hiçbir şey olmuyor. Yani yer patlıyor. Bakın. Gördünüz mü? Bunu da ben kırdım. Bu kadardı. Şöyle şunu da atalım. TNT zaten az önce gösterdim arkadaşlar. Patlıyor. Yani size yer kazmanız için çok yani ihtiyaç duyulan bir şeydir. Size ihtiyacınız olur diye söyledim. Evet, Bedrock. Bedrock ne işe yarar onu sizlere gösteriyorum. Elimizi de arkadaşlar bir kazma alıyorum. Şimdi ben bunu hayatta kalma yapacağım arkadaşlar. Bakın. Kazılıyor mu? Hayır. Zaten bakın bu kazılıyor çim blok. Bakın.
Bakın yine burada kazılmıyor. Çünkü en önemli kazılmayan biz bedrock block. Sizler de bunlardan yaparak ev dikebilir ve TNT'ye karşı koruyabilirsiniz. Hani patlamayın kapı yok da onu ben söyleyemem. Kapı yok yani, nasıl yapayım? Evet. Ruh kumu. Ruh kumu arkadaşlar. Bazılarınız biliyorsanız yorumlara yazın. Hop. Bakın şimdi. Ya şu kafaları bir kıralım ya. Olmadı ya, kafalar bir kıralım. Şey yaradı mı? Yaramadı değil mi? Çünkü arkadaşlar burada bir şeyler var. Evet arkadaşlar, hiçbir şey işe yaramadı. Çünkü o Minecraft'ta yapılıyor. Siz de Minecraft'ta öyle yaparak Wither yaratabilirsiniz ama hayatta kalmada sakın yaratmayın, yoksa patlarsınız. Evet, bu ne işe yarıyor? Bu da değerli bloklardan biridir. Mesela diyelim ki şunu da basıyoruz ve kılıcımızı büyü yapıyoruz. Yani bu kadardı. Knockback vuruyoruz bu arada. Yani bu ne? Knockback ne? Uzaktan uzağa vuruyor. Bakın şimdi. İneğe gideceğim ve onu tekleyeceğiz. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte bu. Ölümü başardık. Bir blok da önemli bu. Zaten bunda da aynı şeyi yapabilirsiniz. Ateş kılıç nasıl yapılır onu da size göstereyim mi? Bir de aspekte ihtiyacınız var arkadaşlar. Ve ben taş kılıçtan yapıyorum. Dandik bir kılıç yaptık. Dandik. Bakın dandik. Bakın. Alevli öldürmeyi başardık. Tabii ki de başarma. Yani başardık. Bakın et de şey gibi çıkıyor. Bunun da önemi bu kadar. Alayım la. Kılıç önemli la. Kılıç önemli. He? Neyse arkadaşlar. Blokların önemlileri de bir tane de buldum arkadaşlar. Bir tane de evet. Şunları şöyle yapalım.
Golem nasıl yapılır? Golemimizi yaptık. Karşınızda yaptık. Opunu, opunu. Minecraft golemi ölüm yani bakın hareket etmiyor. Kaldığı yerden oluyor böyle. Portal git la. Ana portal girdi la. Aa, sen şu bitireceğim. Sen işini bitireceğim. Gel lan buraya. Gel. Affet la. Affet la. Lavya gir, lavya gir, lav lav. Ya neden lavya girmiyorsun ya? Lav, lav, lav. Gel buraya lav. Beni yaktın bitirdin lav. <gasps> Öldürdüm hadi lan. Öldürmeyi başardık. Hadi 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 biraz daha git. Opunu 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 opunu. Size bir şey de söyleyeyim. Lava sakın eşyalarınızı atmayın. Yoksa fena olur. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, biz buraya neden çıktık? Çünkü ihtiyacımız olan slime'dan istifade edeceğiz. Bunun için de atlamamız lazım. Şimdi atladık. Ne? Ya affedersiniz ya. Affedersiniz ya. Böyle bir şey olamaz. Üstüne atlamadık ya. Hop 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 hadi. Hoppa, başardık arkadaşlar. Başardık. Başardık. Bu slime'la kır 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 kır. Sizler de arkadaşlar yüksekten düşerseniz slime bloğa ihtiyacınız olacak. Slime bloğunuz olsa her şeyiniz olur demektir. Tabii ki de arkadaşlar. Slime bloğundan ihtiyacınız olacak. Slime bloğu. Tabii ki de. Slime bloğu. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de değerli bloklar gösterdim. Sizler de bu kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.